Aşağıdaki bir doğal sayı ile bir basit kesrin toplama ve çıkarma işlemlerini yapınız diyor, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi toplama işleminde 1 artı 1 bölü 2 ne yapabiliriz? Bir tam yerine birkaç çeşit çözüm yolu var bunun. Bir tam yerine şurası paydası 2 olduğu için buradaki bir tam yerine 2 bölü 2 yazabilir miyim? Şunun yerine. Yazabilirim. Yanında ne var?
Evet.
Yanında 1 bölü 2 var.
1 bölü 2.
Yaparsam 3 bölü 2. Bu birinci arkadaşlar. Bu birinci yol. İkinci yol 1 artı 1 bölü 2 ya. Ben bunu 1 tam 1 bölü 2 diye yazabilir miyim?
Evet.
Evet.
Yazabilirim. 1 ile 2'yi çarptım. 1 kere 2, 2. 1 ile topladım. 3 bölü 2. Yani bileşik kesre çevirdim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Öğretmenim B'yi ben yapabilir miyim?
Öğretmenim B'yi ben yapabilir miyim?
Şimdi herkese vereceğiz. Şunu Hira yazsın. Şunu Elif yapsın.
Tamam öğretmenim.
Öğretmenim ben hala anlamadım.
Şunu Ay, şu Ahmet yapsın. Efendim.
Ben hala anlamadım da.
Nasıl anlamadınız? Tekrar etmiyor musunuz? Bunlar
Ettim ama.
Görkem yapsın. Yaptıkça anlarsın. Alim Görkem, Ceylin, döndü Sena. Döndü Sena. Ceylin sen o zaman bekle. Şunu da Elif Naz yapsın. Peki başlayalım. Hira nasıl yapacağız?
Öğretmenim öncelikle ben burada kendi yaptığımı şey yapayım. Öğretmenim ben bu 2 artı 1 bölü 3 kesrini 2 tam 1 bölü 3 yaptım.
Tamam.
Sonra öğretmenim 3 ile 2'yi çarpacağız.
Evet.
6.
Evet.
6 ya da 1'e eklediğimizde 7 ediyor. Cevap 7 bölü 3.
Güzel. Elif?
Öğretmenim ben şöyle yaptım. 3'ün altına bir gizli 1 koydum. Sonra öğretmenim onu 2 bölü 5 kesine eşitledim.
Evet. Çok güzel.
5 ile çarptım hepsine. 15 bölü 5 ile 2 bölü 5 topladım.
5 ile geniş.
17 bölü 5.
5 ile genişletince 3 kere 5 15. 5 kere 1 5. 3'ü genişlettik değil mi? Artı yanında 2 bölü 5.
Hı hı.
O da ne etti arkadaşlar? 17 bölü Ayşe.
17 bölü 5. Doğru. Doğru.
Öğretmenim bileşiğe çevirdik.
Tamam.
4 ile 2'yi çarptım. 8.
Evet. O zaman şöyle yazalım önce.
Sonra
2 tam, 2 tam 3 bölü 4 değil mi?
evet. 4 ile 2'yi çarptım. 8. 3 ile topladım. Bir saniye.
Evet.
11.
Evet.
11'de 4.
11 bölü 4. Ahmet Efe.
Tamam öğretmenim. Öğretmenim şimdi ben bunu 1 ile 7'yi çarptım öğretmenim. 7 bölü 7 orası öğretmenim.
Evet.
1 7 bölü 7.
Tamam. 7 bölü 7.
Eksi öğretmenim 2 bölü 7. Ondan sonra öğretmenim çıkartacağım. 5 bölü 7.
Tamam, bu da gitti. Güzel. Alim Görkem.
Hocam 2 ile 6'yı çarptım. 6, 12 ile ay 12 bölü 6
Olur. Güzel. Bunu genişlettin değil mi? Çok güzel. 2 kere 6, 12. 1 ile çarptım. 6. Evet. Eksi.
eksi 2 ile ay 5 ile 7 6'yı çıkarttım.
Yanında. Evet.
Eksi al hocam 7 7 bölü 6.
Evet. Güzel. D kimdi? Döndü Sena. Evet.
Öğretmenim 3 ile 4 şey yapınca
3 ile 4'e işlem yap.
öğretmenim 9 ile
Ne yapıyorduk? Payda önemli burada. Burası 9. O zaman bunun paydası şu anda 1.
evet.
9'la ne yapacağız? Genişletecek miyiz?
1'i çarp, evet öğretmenim 9 ediyor. 9.
Evet. Üstü
Öğretmenim 4 kere 9. Aman 9 öğretmenim pardon.
3 kere 9. 3 kere 9 ne eder? Döndü Sena.
Öğretmenim 27 ediyor.
Evet, 27. Eksi yanında ne var?
Öğretmenim 4 kere 9.
4 bölü 9. Evet. Payda değişmez. Pay olur.
3 öğretmenim 23.
23. Güzel. Elif Naz.
Öğretmenim ben biraz anlamadım ya nasıl yapılacağını.
Çocuklar anlamadık diyorsunuz da daha önce biz bunları yaptık. Tekrar etmezseniz, test kitabından soru çözmezseniz anlayamazsınız. Değil mi?
Öğretmenim ben şimdi anladım.
Evet. O zaman söyle yapalım Ceylin.
Tamam. Ben 5'in altına 1 koydum, gizli biri.
Evet.
8 ile genişlettim.
Evet.
Genişletince 40 bölü 8 oluyor. 45 bölü 8'den 40 bölü 8'i çıkardım.
45 bölü 8'den çıkaracağız. Evet.
5 bölü 8 kalır.
Bu kadar. 5 bölü 8. Güzel. Bu kadar güzel arkadaşlar. Geçiyorum buraya artık. Peki devam.
Öğretmenim sorabilir miyim? Ceylin bizim ismimizi söz hakkı almıştık ya.
11'deyiz.
Ceylin bizim ismimizi kaydetti mi?
Artıyorum, artı atıyorum.
Elin atıyordur artık.
Hı hı.
Evet, çok, çok kişi aldı söz hakkı.
Herkesin artıları doldu sayılır.
Efendim? Evet elim. Pekala. Bunu da kim yapsın? Bunu da Elif Naz yapacak mısın? Elif Naz, Eymen.
Öğretmenim A'yı ben yapabilir miyim?
Sen yap. Zeynep ve
Öğretmenim.
Evet. Başlayalım.
Öğretmenim ilk önce öğretmenim birin altında gizli bir bir var. Burası. Ben böyle yaptım.
Sayı doğrusunda göster diyor ya Eymen. Direkt sayı doğrusunda gösterelim. Oku nereye getirelim?
Ha tamam.
Oku sıfırda
Şöyle
önce
1'e kadar.
1'e kadar. Sonra
Sonra öğretmenim 3 bölü 4 demiş. Öğretmenim şu 2'nin bir tık öncesine getireceğiz.
evet.
Oraya evet.
Güzel. O zaman cevabı da aşağıdan gösteriyorduk. Cevap şuradan 1 tam 3 bölü 4. Burası değil mi arkadaşlar? Evet. Eymen bunu da söyle o zaman. Sıfırdan kaça geleceğiz?
4'e.
Güzel. 4 geleceğiz. Sonra
Sonra öğretmenim 7'de 2 demiş. 3'e mi gelecek?
7 bölü 2 ne demek? Yani 2'ye böl 7 parçasını al demek değil mi?
Hı hı.
Eymen eksi olduğu için ileri mi gideceğiz oklarla, geri mi döneceğiz?
Geri döneceğiz öğretmenim.
Geri döneceğiz. Kaç parça geri döneceğiz?
7 mi?
Güzel. Çünkü zaten hep 2, 2, 2 bölmüş değil mi? 2, 4, 6, 7 şurası mı?
Evet.
Bakın 7 parça şurası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mi arkadaşlar?
Evet.
Peki cevap ne çıktı?
Öğretmenim cevap 1 bölü 2 bulmuşum ben ama.
1 bölü 2. Zaten şuradan da belli. Bakın 0 ile 1 arasını kaç parçaya bölmüş? 0 ile 1 arasını.
İki parça.
2.
2 parça bölmüş. Biz kaçıncısını aldık? Birincisi. Burası nedir? 1 bölü 2'dir burası.
Bir şey söyleyebilir miyim öğretmenim?
Evet.
Öğretmenim şimdi siz direktmen böyle altına 1 bölü 2 yazıyorsunuz ya. Ben olan şeyi yuvarlak içine alıyorum o çizgiyi.
Evet.
O da olur mu?
Olur.
Olan çizgiyi yuvarlak içine alıyorum.
Oklarla göstermek zorundasın sayı doğrusunda bu şekilde. Bu şekilde okları göstermeniz lazım. Peki şurayı yazmadık. Şurayı da yazalım. Kaç etti o zaman burası? Şurası kaçıncı oldu? Şurada da 4 parça var. 1, 2, 3, 5, 6, 7 mi burası?
Öğretmenim 7 bölü 4. 7. Aha.
7 bölü 4.
4.
Ha. Evet, geçiyorum çocuklar. Atladı yine. 12'ye gelelim. Evet, hadi birlikte hızlıca yapıverelim. Yapıverelim. Dila yapsın A şıkkını. B şıkkını Ülkü, Zeynep, sesiniz hiç gelmiyor. Ülkü ve Zeynep. Sesler gelmiyor. Burayı Elif yapsın. Ya da Dila bir sonrakini.
Tamam öğretmenim.
Şunu Ahmet Efe yapsın.
Öğretmenim o nasıl döndü yapsın onu ki hani ne bileyim Elif'e göre daha az mesela.
Şu döndü, tamam. Döndü Sena. Sonra Elif Naz.
Elif ne yapıyor? Heh, evet.
Elif Naz. Sonra Ceylin.
Hı,
Sonra kim var az olan? Dila. Dedik mi Dila? Dila. Dila. Evet, hadi başlıyoruz. A şıkkı Ahmet Efe.
Öğretmenim şimdi orası 12. 2 ile çarptım 6'yı. 12. Şimdi tam evet öğretmenim orası 12.
Şurayı.
12 temsil ediyor. Sonra öğretmenim 17 olması için onun 5 eklememiz lazım.
Evet. 6 ile 2'yi çarpsam yukarısı ne olması lazım?
12.
6 ile 1'i çarpsam aşağısı ne olması lazım?
6.
6.
1.
Payda aynı, sıkıntı yok. Burası 12, burası 17 ise buraya kaç kalır?
5.
5. Çünkü 12 ile 5'i toplarsan 17 eder. Anlayabiliyor musunuz çocuklar? Bir daha anlatayım.
Öğretmenim bir daha anlat.
Ben
Öğretmenim cevabına doğru.
Şimdi şöyle bakın, bunu genişleteceksiniz. Gizli bir mi var altında?
Evet.
Kaç genişletiyorduk? Kaçla?
6.
6.
6. Bu da ne eder? 12 bölü 6.
6.
Yanında ne var? Kutu bölü 6. Karşıda ne var?
6.
17 bölü 6.
17 bölü 6.
O zaman kutuya kaç kalır?
5.
5.
Çünkü 12 ile 5'i toplarsan 17 eder.
5. Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Anlayabilir miyim? Evet.
Hani öğretmenim şimdi biz 2'yi genişlettik ya.
Evet.
12'den 17'yi çıkartmadan sonucu bulabiliriz değil mi?
O nasıl anlamadım?
Öyle daha kolay olmaz mı?
Bir daha söyle.
Şimdi öğretmenim, şimdi 2'yi 6 ile hani öğretmenim altına 1 koyduk da 6 ile genişlettik ya. 12 bölü 6 oldu.
Evet. Evet.
12'den de 17'yi çıkarsak 17'den 12'yi zaten cevap bulmuş olmaz mıyız?
Zaten öyle. Evet. 17'den biz normalde ne yapıyoruz şu anda? 12'yi çıkarıyoruz, değil mi?
12 çıkarsanız.
Tabii.
Evet.
Tabii. Evet.
Öğretmenim ben sadece kendiminkini anlayamadım.
Elif, evet.
Tamam. Öğretmenim 3'ün altına gizli tane 1 koyalım. Sonra öğretmenim bu 3 bölü 1'i 5 ile genişletelim.
Evet. Ve genişletelim.
Öğretmenim 15 bölü 5. 15 bölü 5.
15. Evet.
Öğretmenim ben daha önce yaptığım şeyle yaptım. 15'ten 11'i çıkartalım. 5'ten 1 çıktı 4. 0'dan işte 1'den 1 çıktı 0. 4.
Evet. 15'ten 11'i çıkarırız.
15'ten 4 çıktı 11 kaldı.
Değil mi? Burası 4 olur.
Evet.
Tamam. Döndü Sena.
Öğretmenim 1 ile altına 1 bölü 4 yazacağız.
4 ile genişletelim değil mi bunu?
Evet öğretmenim.
Evet.
1 kere 4 zaten 4 ediyor öğretmenim.
9 bölü 4 artı 4 bölü 4. Evet. Eşittir. 9 bölü 4 mü?
Evet öğretmenim.
Şimdi sadece 9'dan
4'ü
çıkaracağız.
çıkaracağız.
5.
Evet öğretmenim.
O zaman 5. Elif Naz.
Yapayım öğretmenim. Şimdi anladım. Şey öğretmenim, üçün altından gizli bir tane bir ay altının altından gizli bir tane bir çıkıyor.
Evet.
Onu genişletiyoruz üçle öğretmenim.
Güzel. Evet.
Sonrasında bir dakika.
Aynen önce bir yazalım. Kutu bölü 3. Eksi.
Kutu bölü 3 eksi sonrasında 2 bölü 3.
Hayır. Burada genişlettiğini yazacaksın. Bak burada.
Ha, 3 bölü 3.
Burası. Çarpacağız.
Tamam öğretmenim.
3 ile 3'ü mü çarpacağız?
6. Hayır, 6 ile 3'ü çarpmıyor muyuz? Genişletiyoruz ya burayı 3 ile.
Ha, 6 kere 3 18.
Evet, bölü.
18 bölü 3.
Evet, o da eşittir.
2 bölü 3.
Tamam. Kutuyu nasıl bulacağız?
18'den de 2'yi çıkaracağız.
Ama iyi düşün. Şurada çıkartma işlemi var. Burası 16 olursa 16'dan 18'i çıkarınca 2 mi eder?
18'den 16'yı çıkarınca
18'den 16'dan 18 çıkar mı?
çıkmaz.
O zaman çıkartma değil, tersi, çıkartmanın tersi.
Bölme mi yapacağız? Ay toplama mı yapacağız?
Evet, 18 ile 2'yi toplayalım, ne eder?
20 eder.
Ne eder? Bak 20 koyunca oluyor mu?
Oluyor.
20'den 18'i çıkarsak 2 eder. Anladın mı?
Anladım öğretmenim.
Tamam. Ceylin.
Öğretmenim daha demin arkadan bir tane müzik sesi geldi.
Evet, müzik sesini kapatalım. Ceylin.
Öğretmen ben hala kendimkini anlamadım. 2 saattir izliyorum.
Ceylin, önce şunu bir bileşik kesre çevirelim. Ne eder? Bileşik kesre çevirirsek.
Bir dakika.
Nasıl çeviriyorduk bileşik kesre?
11 ile çarpıp topluyorum.
Evet, 1 kere 11, 11. 3 daha ne eder? 1 kere 11, 11. 3 daha 14 eder. 14 bölü 11, değil mi? Yanında kutu bölü 11, o da eşittir 15 bölü 11 mi?
Evet.
Kutuyu nasıl bulacağız?
15 bölü 11'den 14 bölü 11 mi çıkaracağız?
Evet, paydaları aynı olduğu için direkt 15'ten 14'ü çıkarabiliriz. Ne?
Evet, 1 kalır zaten.
1